Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün on bin liralık bir yükleme yaptık. Sweet Bonanza'nın yanına geldik. Bakalım iki katı ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Başta şöyle bir üç bin liralık bir alımla başlayalım bakalım. Hadi oğlum. Yarrak gibi geçti de şuraya bir çarpan at. beş ne? beş ne? beş değil, beş değil. Yükselt. Yükselt. Amına koyayım ya. yirmi beş oraya ataydın ya. Of of. İlk tur zarar. Biraz devam etsen o kadar güzel olacak ki. Elmalar geldi. Çarpan on beş geldi. Yeşil de geldi. Başka da bir şey gelmez. on çarpan daha tertemiz. Şu komboya yüz x atsa bitmişti oyun. Devam abi. Boş geçmeyelim. Hadi. Karpuz tekte. Son spin yok. üç binden devam. Geç ya bomboş. Siktir et. altı çarpan atıyor bir de. Pezevengin çocuğu. Son spin. Şöyle iki yüze çıktık.
dört çarpan ne ya? altı kalp. Artı beş geldi. Bakalım bir boka yarayacak mı bu artı beş? Yarar mı hiç ya? At şuraya. At şuraya. <clears throat> Altı yetmez. Altı yetmez. At adam akıllı. Vur bir tane. Heh, sonunda ya. Güzel oldu. At çarpanı da. Atsana çarpanı. Orospu çocuğu. Ekrana bak amına koyayım ya. beş çarpan. Abi niye bu kadar boş geçiyorsun? Niye? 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 Amına koyayım ya. Altı atıyor hala. Ananı sikim, işte bu. İşte bu. Hah ya şöyle ya. Karpuzlar da geldi. Pembeler de geldi. Çarpan lazım. Çarpan lazım. Çok güzel. Çok güzel. Koydu çocuğu. sekiz bin lira da buradan. Devam. Hadi. Hadi oğlum.
Son iki spin. Ver bir şeyler daha. Yapıştır gelsin. Tamam, pembe üzüm. Lan üzüm tekte kaldı lan. Amına koyayım. Güzel, güzel. Şöyle dört binlik bir alım daha yapacağım. yedi kalp. Hadi bakalım. Ya anasını sikeceğim diyorsun illa. Tamam abi, alıp çıkalım biz. Alıp çıkalım. Ben bir gaza geldim. Aldım. Siz yapmayın abi bu gazları. Anasını sikeyim ama. Anasını sikeyim. Yok. Neyse abi, yeter. Bugünlük benlik bu kadar beyler. İki katından fazlasını yaptık zaten. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.